Şu soru gelsin. Vücudumuz asidik olursa hangi hastalıklar ortaya çıkabilir ve asidik olmanın belirtileri nelerdir? Aslında bir kişi vücudun asidik olduğunu kendisine nasıl anlamaya başlar?
Olay şu, asidik vücutta, bir vücutta rahatsızlık varsa şunu başta insanlar kabullenmeli. Benim gittiğim yolda bir yanlışlık var. Yani beslenmemde. Yani asidik bir yapı. Asit demek hangi noktada rahatsızlık varsa o noktada yoğunlaşarak o noktada kan hareketini yavaşlatıyor. Orada ödemler oluşturuyor, iltihaplar oluşturuyor. Orada ağrılar olmaya başlayarak başta asidik yapı bunu yaratıyor. Ama niye asidik yapı yaratıyor? Çünkü asidi, asidik gıdaları alınca vücut, yaratılışımız öyle bir makine ki ona tedbir olarak başta kalsiyumu kullanarak setler kuruyor. Mesela bunun adı koroner kalp hastalıkları. Plaka dediğimiz e, bir olay vardır. E, kalp rahatsızlıklarında damarların daralması. Şimdi orada asit çok vücutta, beyin hemen harekete geçip oraya kalsiyumu göndererek asitle kalsiyum birleşince kristal, seramik gibi bir yapı oluşarak bunun adına da biz plaka diyoruz bilimde, şeyde, halk arasında. Yani tedbiri hemen orada almaya çalışıyor ama tedbir alıyor, plaka yapıyor ama kalbin, damarın bir yapısı var. Damar daralıyor. Yani hortumun içine kireç su geçe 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 sonunda darala darala o su geçemez hale geldiğinde de bir yerde patlaklık veriyor. Ondan sonra bundan da kalp krizi diyoruz. Beyin damarlarında böbrek taşlarının oluşması, e, birçok organ eklem ağrılarının oluşması. Yani şunu tabii ki abartıyor gibi gözüküyorum ama değerli arkadaşlarım biraz ne olur siz de inceleyin. İnanın bütün hastalıkların en önemli sebebi başta yanlış beslenmelerle ortaya çıkan asidik yapılar ortaya koyduğu sonuçtur. Yani benim yirmi yıl ki okullar, üniversiteler dört yılda bitiriliyor ki ben de bitirdim e, üniversite ama yaptığım yirmi yıllık araştırmalarda buraya geldim. İnanın her şeyin başında beslenme, o da asidik beslenmelerin ortaya koyduğu sonuç. Nedir bu? Göstergesi göbek, o teker denen e, arka satenler, önde göbek e, ortaya çıkması. Yani o şişmanlama olayının sebebi vücuttaki asitleri korumak için beyin hükmediyor, yağ yarattırıyor vücuta, yağ yaptırıyor. O yağlarla asitleri depolatma, depolatarak insanları öldürmemeye çalışıyor.
Yani kabaca tabiri budur. Ya bütün hastalıkları, kalp damar hastalıkları, şeker hastalıkları, yani bütün kronik hastalıkların sebebinin başında, bakın hepsi demiyorum, başında asidik olay geliyor.
Kanser. Evet.
Asitli beslenme.